Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hatta Minecraft yazalım şöyle. Yazdık şöyle. Heh. Evet, yanımda da Enes var. Ne yapıyorsun Enes? İyi mi?
İyi.
Evet, bakın Enes değilmiş. <laughs> Neyse tamam, ben o zaman başlıyorum. Girelim şöyle crafting house'a. Ba ba. Önceki videomuz pek izlenme almamış ama arkadaşlar, Clone Armies mi Minecraft mı? Yorumlara yazın lütfen. Bakın, Clone Armies videosunu atmamı istiyorsanız Clone Armies yazın. Minecraft videosunu atmamı istiyorsanız Minecraft yazın. Yani Minecraft okunurken öyle, yani okunurken değil de yazarken Minecraft olarak yazın. Estonya katıldı. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman baş. <laughs> Zenginliğinin tadını çıkarmalıyım. Şu pis fakirlerden bıktım gerçekten.
Abi 40
Zenginim. Zenginim. Ne oldu? İster mi çıkartıyorsun ha? Zenginim. Zenginim. Her şeyim var. Şuna biraz işkence edelim bari. İşkembe mi? İşkence mi? Bilmiyorum ben de. Vuramıyorum. Gel buraya. Oh, canıma değsin. Ben de baltayla vurdum. Kim bilir ne kadar yaraları olmuştur. Canıma değsin. Şimdi ben gidiyorum, sakın dokunma bana ha. Of, nerelere geldim ben böyle. Neyse, geri dönerim. Umarım kaçmamıştır pis fakir. Hemen bakmalıyım. Fakirlerden nefret ederim. Ne? Kaçmış mı? Ha, yok kaçmamış. <laughs> Ne yapıyorsun fakir? Sen göreceksin. Biraz madene ineyim bari. Şu kömürler de ne kadar iyiymiş. Kazalım. Şöyle kazalım kazalım. Hemen. Ne? Fakir! Hayır! <laughs> Bayağı kömürüm oldu. <gasps> Pis fakir! Hayır! Kaçma! Gel buraya! Fakir! Cevap ver bana! Neden kaçıyorsun? <laughs> Nasıl da öldürdüm. Şimdi kim bilir nerededir ya? Nerede acaba? 2 saattir etrafımı bakıyorum, hala bulamadım ya. Nerede bu? Bari şunu da koyalım. Aramaya çalışacağım. Bulamıyorum. Ah, o ne ya? Ha, bir şey değilmiş. Fakir.
O ağaç. Bakayım. O kazayım bari, kazayım. Ne ağacı nasıl kazacağım? Hayır. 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 Zenginler ölemez. Hayır.